Yayın açtım. Her zaman olduğu gibi yine aniden yayın açtım. Çünkü şu anda ancak şu anda müsait olabildim. Herkes iki dakika daha yine bekleyeyim. En azından birileri gelsin yayına. Şu anda arkadaşlar e, açık havada bir yerdeyim. Onun için araba sesi gelebilir, e, başka ses gelebilir, konuşma sesleri gelebilir. Arka planda o seslere artık kusura bakmayın. Çünkü ancak şu an müsait oldum. Akşam da belki müsait olamayacağım için e, başka yapacak bir çare kalmadı. Yani en azından burada yayın açayım dedim. Hep birlikte haritaya bakarız. En azından endekse bakarız. BIST yüz endeksine bakarız. Biliyorsunuz yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Bunu her yayında defalarca söylüyorum. Kendi analizlerimi paylaşıyorum sizler için. Bir şey soracağım sadece. Şu anda gerçi bir kişi gelmiş ama e, merhabalar. E, birazdan zaten herhalde toparlanırız. Bir şey sormak istiyorum. Şu ekranın sağ tarafında ben şu kısımda bakın tam ekranın şu kısmında bir tane web sayfası mevcut değil diye bir yazı görüyorum da buraya ben Telegram kanalımın aslında linkini ekledim. Siz bunu bu şekilde mi görüyorsunuz yoksa yani bir hatalı sayfa olarak mı görüyorsunuz yoksa Telegram linkini görüyor musunuz? Chat sayfasına yazarsanız memnun olurum. Çünkü burada bir program hata veriyor. Eğer yazarsanız memnun olurum. Şundan bir bahsederseniz birazdan da geçeceğim zaten. Analize geçeceğim. Burada hata mı görüyorsunuz? Ekranın şu kısmında ne görüyorsunuz? Aslında birisi yazsa çok memnun olurum. Telegram kanalının linkini buraya yüz kere koymayı denedim. Sürekli olarak hata verdi program. Ya da ben mi öyle görüyorum bilmiyorum. Ha bu arada şu anda arkadaşlar e, farklı bir yerin internetinden bağlanıyorum. E, umarım yayın yayında ses ve görüntü kötü. Hata mı görünüyor? Hmm, tamam, teşekkür ederim. Evet, enteresan. Defalarca denedim, öyle oldu. Tamam peki, neyse boş verin. E, en azından ben de öğrenmiş oldum. Teşekkür ederim. Hemen fazla zamanınızı almadan şöyle e, BIST yüz endeksinin ne yazıyor? Mevcut değil yazıyor. Evet evet mevcut değil yazıyor. Doğru, haklısınız. Ben de öyle görüyorum çünkü. Hani acaba sizde mi Dursun Bey? Acaba sizde düzgün mü görünüyor diye merak ettim. Neyse sorun değil. Onu daha sonrasında artık bakarım bir şekilde. Şimdi arkadaşlar hemen kısaca değineyim. Ee, dediğim gibi tekrar hatırlatayım. Açık hava bir yerdeyim. Ee, araç sesi olabilir. Ee, arka planda sesler duyabilirsiniz. Artık kusura bakmayın. Çünkü tek müsait anım şu an oldu.
Ee, evet, BIST yüz endeksi ile hemen başlayalım arkadaşlar. Günlük e, grafikteyiz. Gördüğünüz gibi burada çok net bir şekilde hala akümüle olan, konsolidasyon döneminde akümüle olan bir endeks görüyoruz arkadaşlar. Bakın tam burada, tam şu kısımda ve ne aşağı ne yukarı şekilde kırılmadı. Fakat, fakat buradan gördüğünüz gibi bakın tam şu kısımdan endeks aşağı yönlü bearish bir kırılım yapmıştı. Buradaki çok net ve büyük bir market structure shift hareketiydi bearish yönlü ve piyasa aşağı doğru akmaya başlamıştı. Daha sonrasında burada bir burada bir internal M S S oldu, yani market structure shift oldu. Bir miktar yukarı geldi fakat bence hala şuranın etkisindeyiz. Hatta bunu bir haftalığa alarak şöyle daha geniş e, vadede bakalım. O zaman daha netleşiyor. Şimdi şundan bahsedeyim arkadaşlar. Bakın, eğer sizi analiz yaparken, analiz yaptığınız zaman eğer şu şekilde böyle kafanızı karman çorman eden böyle bir grafik varsa, yani buradan mı kırıldı, buradan yukarı mı kırıldı, şuradan aşağı mı kırıldı, kafanızı zaman dilimine geçerek, evet tamam vadeniz uzayacak tabii ki baktığınız yönde ama bakın ne kadar temiz bir görüntüye dönüyor. Gördünüz mü? Yani günlükte ortalık aşure gibi ama haftalığa geldiğimiz zaman ne kadar temiz bir akış görebiliyorsunuz. Şimdi haftalıktan baktığımız zaman aklımız çok daha netleşiyor. Yani daha net bir şekilde görebiliyoruz aslında olanı biteni. Bakın arkadaşlar, şuradaki higher high bölgeden itibaren gelip şurada endeks, bakın şuradaki likidasyonu aldıktan sonra burada bir pivot noktası oluşturdu ve bu pivot noktası gördüğünüz gibi hatta şurada da hacimsel bir gap bırakarak aşağı yönlü gördüğünüz gibi hızla indi. Fakat bu inişin, yani bu satışın, e, endeksteki bu satışın şu an bir tepkisini, yani bir pullback hareketi görüyoruz. E, fakat hala şuradaki hacimsel gap'i bile doldurmadı arkadaşlar. E, muhtemelen ben, tabii bu öngörü, kesinlikle bir öngörü ve analiz. Buradaki bu hacimsel gap'ler arkadaşlar genellikle dolduğu için, genel olarak, her zaman değil, genel, genel olarak dolduğu için bu gap'in şu bölgede kapatılmasını ve ondan sonra buradaki bearish yönlü market structure shift, buradaki yapının aşağı doğru kırıldığı yapıya ayak uydurarak buradan aşağı doğru gelme ihtimalini daha güçlü görüyorum yukarıya gitme ihtimaline göre. Hatta şuradaki, bakın şuradaki bölgedeki şu hacim gap'ini arkadaşlar, bu boşluklar hacimsel gap, yani bunlar hani bizim bahsettiğimiz e, fair value gap'ler falan var ya, bu ondan değil arkadaşlar. Bu hacimle alakalı bir gap. Buradaki boşluk. Bakın sadece şurada bir test edildi. Hatta biraz daha ekranı şöyle büyüteyim. Bakın sadece şurada test edildi fakat burası tam olarak kapatılmadı. Büyük ihtimalle Tepesi on bin dört yüz on beş gibi bir seviye ve daha sonrasında da artık buradaki harekete göre, buradaki harekete göre, e, bakacağız ama benim, e, tahminim buradan tekrar aşağıya doğru geleceği ve hatta özellikle şuradaki birikmiş olan likidasyona doğru geleceği yönünde. Tahminim bu yönde arkadaşlar. E, bu bölgeyi de eğer doldurursa o zaman atacağı muma, haftalık muma bakacağız ve ona göre de bir karar vereceğiz. Şimdi, e, yine günlük zaman dilimini alayım. Buradan bir nereye bakalım? Dolar endeksine bakalım. Biliyorsunuz benim böyle sırayla bir hazırlamış olduğum liste vardı. O listeye göre arkadaşlar sizlere yardım etmeye çalışıyorum.
Ama daha önce de sanki gittin diye
Şimdi dolar endeksi arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten müthiş bir rally yaptıktan sonra bunu bir önceki bir önceki yayınımızda da değerlendirmiştik. Bakın buradaki imbalance bölgede fair value gap bölgesinden şurada çok derin bir test yapmasına rağmen buradan tekrar, e, sekti.
kendi şöyle
Bir kez daha teste geldi ve yukarı doğru tekrar gitmeye çalışsa da burayı iki kere burayı iki kere test ettiği için arkadaşlar bu fair value gap artık tutmayabilir.
demişsin ya.
Bu fair value gap artık bir inverse, e, inversion fair value gap haline dönmeye çok az kaldı. Çünkü gördüğünüz gibi şuradaki, şuradaki higher high seviyeden sonra daha zayıf bir tepe yaptı ve artık buraya doğru satıcılar güçlü bir şekilde gelmeye başladılar. Büyük ihtimalle dolar endeksi burayı, buranın altında bir kapanış yapma ihtimali yakındır gibi görünüyor. Ve buradaki F V G bence ihlal olacak arkadaşlar kısa bir zaman sonra. Yani birkaç gün içinde, e, olabilir. Ve daha sonrasında da buradan dolar endeksi aşağı doğru gelmeye başlayarak özellikle şurada çok güçlü bir, bakın şurada çok güçlü bir destek noktası var. Buraya kadar arkadaşlar yüz dört virgül yedi diyelim buraya. yüz beş de diyebiliriz. Tepesi yüz beş. E, bu buraya kadar gelebilir arkadaşlar büyük ihtimalle. Nasdaq'a bakalım. Nasdaq gördüğünüz gibi yine bir yukarıda aynı şekilde konsolidasyon döneminde ve bu konsolidasyon yukarı ve aşağı kırılmadığı müddetçe şu anda bunun için çok fazla bir, e, bir şey söylemeye gerek yok. Yani burada bir şeyler atıp tutarsak birazcık ukalalık olur ama haftalığa bir geçelim bakalım nasıl gösterecek bize. Haftalıkta gördüğünüz gibi nispeten orta, e, orta vade diyelim buna. E, orta vadede gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde bir rally yaptı arkadaşlar. Bu rally'nin düzeltmesi de olmadı. Yani şu hareketler pek bir düzeltme, e, hareketi değil. Yani buradaki, burada görmüş olduğunuz rally hareketinin, buradaki trendin yükselişine bir dikkat edin. E, buradaki Yükselişe göre şunlar düzeltme sayılmaz bile. Şurada önemli bir düzeltme yapmıştı ama buradan sonra tekrar yükseldi. Şurada gördüğünüz gibi ne zamandan beri diyelim? dokuz Aralık. Evet, dokuz on altı Aralık haftasından itibaren bir konsolidasyon dönemine girdi. Bu bölgenin yukarı veya aşağı kırılmasıyla birlikte artık burayı yorumlayacağız. Bir pullback mi olacak yoksa bir trend dönüşümü olacak, onu göreceğiz. Maşallah arkasına bakmadan hala gidiyor. Bakın dostlar, burada ha, haftalıktaymışım ben de ne oluyor dedim. Tamam, şimdi günlük grafiğe geldik. Günlük grafikte arkadaşlar bakın şurada şurada bir bearish yönlü M S S yapmış olmasına rağmen buradan hemen toparladı kendisini ve bu sefer bullish yönlü bir daha büyük alanda bir market structure shift hareketi yaparak buradan tekrar yukarı doğru geldi. Fakat şimdi ben şurayı tabii burada, burada ben, e, bir şey almadım yani aslına bakarsanız. Çünkü buradan yukarı tırmanmaya başladıktan sonra ben bir, e, yapı kırılımı gördükten sonra arkadaşlar mutlaka önemli bir noktaya geri çekilme beklerim. Yani kırıldığı anda almak veya satmak benim pek huyum değil aslına bakarsanız. Ha, yapmıyor muyum? Yapıyorum da. Yapıyorum ama çok nadir yaptığım bir şeydir o. E, şimdi ben buradaki özellikle mum çubuklarının, buradaki mum çubuklarının boylarına baktıkça, e, aslına bakarsanız bir geri çekilme hareketi olabileceğine bir, e, tahmin olarak böyle düşündüm ve şuradaki bölgeye bir geri çekilme olacağını öngörüyorum aslına bakarsanız. iki bin yedi yüz kırk iki bin yedi yüz altmış beş dolar aralığına bir geri çekilme olması halinde dostlar, buraya bir geri çekilme olması halinde ons altında, o zaman tabii ki biliyorsunuz biz gram altın alıyoruz. Burada belki portföyüme bir ekleme yapabilirim diye düşünüyorum. Kendi kararını veriyor. Ben size sadece kendi yap-, yapmaya çalıştım ve kendi, e, projelerimi anlatıyorum. Belki sizlere de bir yardımı olur diye düşünüyorum. Buradan bir alım yapmayı düşünüyorum. Şu anda düşünmüyorum açıkçası. Yani çünkü bullish yönlü kırdı ve arkasına bakmadan yukarı doğru gidiyor. Giden gidebilir. Dönerse bizimdir arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir de ons gümüşe bakalım. Şimdi ons gümüşte buraya M S S yazdım ama bu M S S'de aslında soru işareti koymam lazımdı. Burada bullish yönlü bir struct, structure yapı kırılımı olmadı arkadaşlar. Ben bunu alarm koydum. Ee, ve sadece olur mu diye aslında. Ben ona hatta sizi yanıltmaması için şöyle ben ona soru işareti de koyayım. Çünkü hani burada bir M S S olur mu anlamında. Evet, şöyle yapalım. Çünkü olmadı. Daha burada bir market structure shift hareketi olmadı.
Evet, bir de motosiklet geçti. Motosikletten başka her türlü sese benziyor. Neyse, seslerin kusuruna bakmayın. Evet arkadaşlar, burada bakın gördüğünüz gibi buradan e, ons gümüş yukarı geldikten sonra tekrar aşağı, tekrar yukarı gitti. Bir higher high seviye yaptıktan sonra aşağı doğru şurada bir bearish yönlü yapı kırılımı olmuştu. Fakat bu da altın gibi bir miktar gittikten sonra tekrar geri doğru döndü. Şimdi geri doğru döndüğünde burada yapmış olduğu bearish yönlü market structure shift'in, çünkü burası hala bearish arkadaşlar. Hala bearish. Burada belki de bir geri çekilme yaptıktan sonra tekrar buradaki şurada gerçekleşmiş olan bearish yapıya uyum sağlayarak belki de tekrar düşüş başlayacak. Eğer ki burada benim işaretlemiş olduğum bullish yönlü yapı kırılımı yukarı yönlü olursa ondan sonra ben hemen atlar mıyım? Hayır, hemen atlamam. O zaman ne yaparım? Ha tamam, bullish trende girdik deyip en azından buralardaki test edilmemiş, mitige edilmemiş bölgelere e, bazı alarmlar kurarım. Oralara gelmesi durumunda da o zaman ne yaparım? Tabii gram gümüşe gidip oradan bakarım. Çünkü zaten ons gümüş almamız diye bir şey söz konusu olamıyor. Ama tabii Forex'te işlem yapanlar için bu ayrı bir durum. Ben Forex'te şu anda işlem yapmıyorum. Yani uzun zamandır yapmıyorum. Ama yani yapanlar için de tabii ki belki bir ons gümüşün böyle bir şeyi, avantajı olabilir görüntüsünün. Bir de neye bakalım? Evet, Bitcoin'e bakalım. Şimdi Bitcoin'de arkadaşlar şöyle bir durum var. Burada biraz çizgiler falan filan göreceksiniz. Çünkü benim şu anda açık işlemim vardı. Onu da şuradaki mesela kırmızı çizgi benim işlemimin likidasyon bölgesi arkadaşlar. Bu tamamıyla benim şu anki açık olan işlemimle alakalı çizgiler görüyorsunuz ama ben size şöyle anlatayım. Bakın burada çok geniş bir yine konsolidasyon bölgesi var. Günlük grafik üzerinden bakıyoruz. Burası pivot noktası, şurası, şurası, şuradaki likidasyonun alınmış olduğu bölge. Likidasyon alındıktan sonra e, aşağı yönlü bir satıcı grubu, yani bir, bir satıcı grubu diye bir şey olmaz da e, işte satıcı grubu hakim olmaya başladı piyasaya ve buradan aşağı doğru fiyatı sürmeye başladılar. Fiyat şu anda aşağı yönlü e, gidiyor fakat çok yani ne alıcıların ne de satıcıların çok aşırı momentumlu davranmadıklarını da görebiliyoruz. E, şimdi burada bazı kaynaklarda arkadaşlar yani gerçekten e, inanın, inanılır gibi değil. Yani şöyle bir yapıyı gör, görüp de insanlara işte artık iki yüz elli bine gidiyor, iki yüz bine gidiyor diyenler falan var. Ya arkadaşlar bakın şimdi gitmez demiyorum. Yani gitmez demiyorum çünkü diyemem. Buradan yukarı doğru bir sinyal yok. Buradan aşağı doğru bir sinyal var mı? Öyle bir sinyal de yok. Çünkü neden? Fiyat akümüle oluyor zaten. Yani bu tip atışlara gerçekten dolduruşlara gelmeyin. Hakikaten e, biraz vicdansız e, görüyorum böyle konuşan insanları. Yani herkes bu işi böyle A'dan Z'ye bilmek zorunda değil ki. Madem bir şeyler biliyorsunuz o zaman dürüstçe davranın. Yani insanlara bu şekilde neyse boş verin ya. Ben çok sinirleniyorum böyle yapan insanlara da.
E, şimdi buradan bir saat diye ineyim arkadaşlar. Şimdi siz muhtemelen benim işlemimi merak ediyorsunuz. İşlemim biraz önce ha biraz önce zarardaydı. Şimdi karlı bölgeye doğru gelmiş. E, şurada eksiye doğru gidiyordu arkadaşlar. Burada stopum yok. Burada stopum yok. Sadece setup'ımı kurdum böyle. Burada stopum yok yani. Hani kırmızı bölgeyi stop zannetmeyin dedim ya. Bu işlemde stopum, daha doğrusu stopum ben burada likit bölgesi olarak kullanıyorum. Çünkü fiyat yukarı doğru gittikçe bakın şurada yüz altı bin iki yüz seksen yedi e, işlem işlemin e, likidasyon bölgesi stopum benim. Yani onu söyleyeyim. Şurası da şurası da T P değil, target price'ım değil. Ben bu işlemi biraz e, birkaç gün e, tutarım diye düşündüm. Hatta terse doğru düşersem önemli bölgeleri de işaretledim kendimce. Oralarda da e, ek fonlayacağım. Mesela şurası iki, iki gün öncesi miydi? Kaçıydı bu? yedisi. Ha evet. Ayın yedisinin mesela en üst seviyesi arkadaşlar. Hani fiyat buraya doğru gelirse de ve buradan bir ş-, e, sharp turn hareketi görürsem aşağı yönlü yine short'a ekleme yaparım diye düşündüm. Şurası mesela şu bölge bir saatlik order block. Bakın order block'un içinden aşağı yönlü tepkiler geliyor. Burada zaten ek fonladım. E, neyse fazla uzatmayayım. Yani bu benim işlemimin görüntüsü. Şu anda işte neredeyse sıfıra sıfır gibi bir durumda. Kar zarar yok. Ama geniş olarak baktığımız zaman, günlükten baktığımız zaman çok fazla tekrara düşmeyelim, canınızı da fazla sıkmayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamıyla yatay rezil bir piyasa var. Şu anda ne aşağı ne yukarı falan gittiği de yok. Ethereum'a da bakalım. Heh, şimdi Ethereum'da farklı durum var. Normalde bu kadar birbirlerinden ayrışmazlar ama burada farklı bir durum var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada çok net bir şekilde e, yapı aşağı yönlü kırıldı ve burada bir e, downtrend, yani aşağı yönlü trendten bahsedebiliriz. Hatta şurada o kadar derine, o kadar derine e, bir wick attı ki bakın şurayı, şuradaki likidasyonu da almıştı. Bunu önceki yayınımızda da değerlendirmiştik. Almıştı. Burada haliyle tahtadaki emirler zayıfladığı için yavaş yavaş satıcılar aşağı doğru geliyorlar. Fakat bakın şuradan şuradaki alıcılar çok kuvvetliydi gördüğünüz gibi. Bakın hatta F V G, birkaç F V G bırakarak yukarı doğru fiyatı basmışlardı. Buradaki alıcılar hala pusuda olup emirlerini şuranın dip kısmına doğru veya şuranın dip kısmına doğru kaydırarak şuradan alış emri girmiş olabilirler. Şimdi bunu bilemeyiz. Şimdi bunu bilmemiz mümkün değil arkadaşlar. Buralara doğru geldiği zaman fiyat, buralara doğru geldiğinde veya buraya doğru bir fitil attığında buradaki tepki mumlarını görmek lazım bunu ölçebilmek için. Fakat burada gördüğünüz gibi çok derine atılan bir fitille aslına bakarsanız burada satıcılar biraz önlerini açtılar. Yani satıcıların daha avantajlı göründüğü bir durum var. Ama burayı kollamak lazım. Burası benim için tamamıyla E, trade atılmayacak bir bölge. Çünkü neden? Bakın şuradaki pin barı görüyorsunuz. Bunun tepesi şurası. Dibi görüyorsunuz. Buralarda ne kısa vadeli, ne uzun vadeli, ne orta vadeli trade atmam arkadaşlar ben. Çünkü şu anda şuradaki pin barın çok yüksek, yani tepesi ve dibi birbirinden çok uzak olan pin barın etkisinde olan bir piyasa var. Ethereum onun için biraz uzak durduğum bir altcoin şu anda. Bir de sola bakalım. Ondan sonra da yayınımızı kapatacağız. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın buradaki likidasyonun üstündeki bölge çok net bir şekilde temizlendi. Fiyat aşağı doğru akıyor fakat şuradaki F V G yapısı, şuradaki görmüş olduğunuz F V G yapısında alıcılar bir miktar fiyatı yukarı doğru tekrar götürmeye çalışsalar da e, burada bir burada bir yapı kırılımından yine bahsedemeyiz. Çok geniş bir konsolidasyon alanından bahsedebiliriz. Yani şura, şu kısımla, şu kısımla, şu kısım arasında çok geniş bir konsolidasyon bölgesinden bahsedebiliriz. Solda aşağı bu bölgeyi aşağı veya yukarı kırmadığı sürece burada e, sol için konuşuyorum. Piyasası aşağı gidecek veya yukarı gidecek falan gibi bir ukalalık yapmaya gerek yok. Şu anda gördüğünüz gibi çok geniş bir konsolidasyon alanında sol dans ediyor. Arkadaşlar şimdilik bu kadar olsun. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Yayın tabii ki yine kanalda kalacak. İzlemek isteyenler elbette daha sonrasında tekrar videoyu tekrar açarak izleyebilirler. Ee, görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.